Herkese selam arkadaşlar. Shine o Vice serisinde 4. bölümle karşınızdayım. Şu ana kadar seriye göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı çok çok mutluyum. Öğlen 2'de paylaştığım video akşam 8'de 2000 beğeniye falan ulaşıyor. Bunlar mükemmel sayılar ve ben de akşam video çektik, yayın yaptık ve daha sonrasında da yatmadım. Şu an sabahladım. Sabah saatlerinde 9'da falan bu videoyu çekiyorum. Babam da uyandı ve sizlere direkt olarak bugün bu videoyu erkenden öğlen 12-1 gibi paylaşmak istiyorum. 12'de paylaşamam herhalde, editiyle falan uğraşırken 1'de falan paylaşmış olurum. Ve bu seride de şöyle bir şeye başlayacağım. Arkadaşlar katıl butonunu biliyorsunuz. Katıla basarsanız 10 TL'ye beni destekleyebiliyorsunuz. Eğer bu videoda bugün içerisinde beni desteklerseniz yarınki videoda teşekkür olarak yine videonun sonunda isminizi geçireceğim. Katıla basarak 10 TL'ye beni destekleyebilirsiniz. Şimdi görevimize geçelim. Eriko ile görüşüyoruz. Eriko Haitiler bizden öndeymiş diyor. Silah kaçakçılığı yapıyorlarmış Haitiler. Daha önce mal kaçakçılığı yaptıklarını biliyorduk. Minibüsleri çalamayız, çok riskli olur dedi. Ne yapacağız peki? Hepsini suya atıp kaçsak nasıl olur? Minibüslerin hepsini nasıl suya atacaksın ki? Minibüslerin hepsini nasıl suya atabilirsin? Deneyeceğiz, göreceğiz. Denizin dibine atmak için benim buldozerimi kullanacaksın. Buldozerle taşıyacağız, minibüsleri atacağız. Buldozerle taşıyacağız ya da ittireceğiz artık, vuracağız, çarpacağız. Bir şekilde halledeceğiz. İnşaat bölgesindeki buldozer diyor. İnşaat bölgesi galeri kısmında. Benim en sevdiğim görevleri biliyorsunuz GTA Vice City'den. O tarafta galeri kısmında bir, bu arada motor geliyor. Motoru alayım. O tarafta bir inşaat bölgesi var. Muhtemelen oraya gideceğiz. Sanchez'in adını değiştirmemişler ve şekil olarak da aynı. Sanchez aynı kalmış. Şimdi hemen inşaat bölgesine gidiyorum ve serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar ben yine nasıl indirilir, modlar nasıl kurulur, Türkçe nasıl olur, ses dosyaları nasıl kurarsınız bunlarla alakalı çok yakında video çekiyor olacağım. Ama şöyle söyleyeyim, oyunun save dosyaları inanılmaz problemli. Zaten daha geliştirilmekte olan bir mod, bir demo. Bu yüzden problemleri olması normal ama ben de kaç kere save'im silindi, kaç kere tekrar baştan başladım bilmiyorum. Hatta geçen gece yayını izleyenler varsa bayağı problem yaşadık ve tekrardan aynı yerlere getirmeye uğraştım. Geldik. Kanalda seri bir şekilde hemen çat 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 bunları çekip paylaşmak istiyorum. Ve arabaya girmenin bir yolunu bul diyor. Nasıl gireceğiz acaba? Şöyle şunu üstünden atlasak.
F'ye basamıyorum. Çünkü zıplayamıyorum. Muhtemelen motor yerine başka bir araçla gelip üstüne çıkmam gerekiyor bunun. Motorun üstünden zıplayabilir miyim şöyle? Biraz zor bir şey deniyorum. Bakalım. Motorun üstünden zıpla. Yok, zıplamıyor arkadaşlar. Hemen yola çıkıp başka bir araç alayım. Muhtemelen o buldozerin üstüne çıkıp bineceğiz. Çünkü çıkmanın yolunu bul diyor. Girmenin yolunu bul diyor. Motorla giremeyeceğine göre taksinin üstünden atlarız. Buldozere bir şekilde bineriz. Polis de peşime takıldı ama çok sıkıntı değil. Acaba bu inşaatın içinde bir armor, bir silah falan var mı? Genelde böyle yerlerin içine silah koymayı sever oyun yapımcıları, modları. Şimdi taksinin üstünden atladık. Tamam, geçtik. Şöyle kapıya yanaşalım. Aynen öyle. Hiçbir sıkıntı olmadan buldozere girmenin yolunu bulduk. Şimdi Viceport'ta Eriko ile buluşacağız. Böyle araçlar her zaman sıkıntıdır arkadaşlar. Her zaman yan yatmaya, ters dönmeye çok meyillilerdir. Bu yüzden elimden geldiğince yavaş gideceğim. Buldozerin tepesi yukarıda bayağı. Num tuşlarına basıyorum ama herhangi bir şey de olmuyor. Gittiğimiz yerde anlarız ne olacağını. Düz yoldayken bir sıkıntı olmaz. Düz yoldayken direkt gaza basıyorum. Ama dönüşlerde sanki el arabası kullanıyormuş gibi inanılmaz yavaşlayacağım. Takla atsın, ters dönsün falan istemiyorum. Umarım bu araçla herhangi bir zaman vermez o minibüsleri atmam için. Çünkü araç her zaman takla atmaya elverişli araç. Ve eğer böyle bir sıkıntıya sokarsa beni kesin ya takla attırırız ya minibüsleri teslim edemeyiz. İlla ki bir sıkıntı olur. Bakalım neler olacak. Şöyle mekanımıza doğru geldik. Bakalım buradan şu önümdeki minibüsü mü atacağım acaba? Buradan hangi minibüsleri atacağız, ne yapacağız? Şimdi Eriko en hızlı tekneyle yanaştı yanımıza. Eriko'ya götüreceğiz minibüsleri. Çok beklemez. Aa, tamam. Gene zaman koyacak arkadaşlar. Çok bekletirsen beklemez kaçar diyor çünkü. Bekletme diyor. 50 saniyem kalmış. Num 1 num 2 ile kaldır diyor. Num 2 ile falan da indir diyor. Aha. Aracı aldım. Hiçbir şeye basmadım arkadaşlar. Hiçbir şeye basmadım. Aracı otomatikman kendisi aldı. Ben hiçbir şey yapmadım. Bu arada orada bir tane bomba vardı. Bırakmak için E'yi kullan diyor. Bir tanesini attım. 48 saniyem kaldı. 4 tanesini nasıl tamamlayacağım ben 45 saniyede? İmkanı yok ki bu kadar şeyin. Yok, muhtemelen aldığımda falan zaman verecek. Aldığımda zaman vermesi lazım. Yoksa imkanı yok. O kadar sürede onu götürelim yani.
Böyle yanına yanaşınca otomatikman kendi başına alıyor arkadaşlar ve zaman vermedi. Zaman vermedi. Hala 20 saniye yazıyor. İmkanı yok ya. Nasıl yapabilirsin ki bu görevi? Shine o Vice gene yapmış yapacağını. Abi yok. Nasıl alacaksın lan? Belki zaman verir şimdi. Aa bak verdi verdi, tamam verdi, sakin. Verdi, zaman veriyormuş. Zaman veriyormuş. Ama çok zamanım yine de yok. Saniyelerle değil saliselerle falan yapacağız galiba görevi. O değer yapabilirsek. Aldım aracı. Götürüyorum tekrar. Bunu da teslim etmeyi başaracağım. Çünkü yolum düzgün. Direkt düz devam edip bırakacağım. Ama sonuncu çok sıkıntı. Tabi aracın da düşmemesi lazım kendi kendine. Bunu da attım 49 saniye. 49 saniye hiç fena bir süre değil. Umarım çok sıkıntı bir yerde değildir. İlk seferde yaparsam böyle bir görevi çok güzel olur. Çünkü araç dediğim gibi sıkıntı bir araç. Ve biz de iyi başladık şu anda. Zamanımız var gibi. Ters dönme aman diyeyim. Çok garip bir yere koymuşlar bu aracı. Çok garip bir yere koymuşlar. Aldım. Aman düşürme düşürme. Nereye sokuyorsun? 20 saniye. 20 saniye kaldı. Şuradan yola çıkacağım. Bence olur ya. 3-4 saniye kalacak ama olacak. 3-4 saniyeyle yapacağım görevi. Aman diyeyim, aman diyeyim lütfen. Lütfen.
Watch now.
Hayır. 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 Saliseyle kaybettik. Çok hızlıydım abi. Çok hızlıydım. Nasıl olur? Çok hızlıydım. Nasıl olur ya? Nasıl fail olduk abi? Salise farkıyla fail olduk. Yapacak bir şey yok. Tekrardan bu göreve geleceğim arkadaşlar. Göreve geldiğimde devam edeceğiz. Ve yeniden geldim, başlıyorum arkadaşlar. Umarım bu sefer yaparız. Geçen sefer saniyeyle değil yarım saniyeyle falan kaybettik. Bu sefer kaybetmek istemiyorum. Bu sefer tek atmak istiyorum. Tabii tek olmuyor. <laughs> İkinciyi denemiş oluyoruz ama siz ne demek istediğimi anladınız. Yani sürebileceğimin en harikasını falan sürmüştüm oysa ama olmayınca olmuyor. Belki şimdi yaparız. Hadi bakalım, full odak. Nasıl gideceğiz göreceğiz. Aa, araç falan düştü. Tamam tamam, direkt fail. Direkt oyunu kapatayım hatta. Direkt oyunu kapatayım hatta.
Şu an oyunu kapatsam yeri var. Ama deneyeceğiz. Belki hep aynı saniyeyi veriyordur atıyorum. Bak gene 49'a tamamladı. Evet, aynı saniye veriyor arkadaşlar. Demek ki aynı saniyeyi veriyor. Çok fark etmiyor yani kaç saniye yaptığınız. Yeter ki ulaştır diyor insana. Bunu da tamamlayacağız. O aradan aldığım bayağı sıkıntı. 49'a kadar tamamlıyor her seferinde. Hadi abi. Hadi bu sefer yapalım. Elim öyle bir aşağıya düştü ki kolum kırılıyordu bu arada. Fark edenler olmuştur diye düşünüyorum. İlk seferde geri geri gelmeye çalışırken aracı düşürdü. Şimdi geri geri gelirken hiç sıkıntı yok. O niye anlamadım. O niye oluyor anlamadım. Lütfen yapma bunu ya. Lütfen yapma bunu ya. Let's go abi, başladık.
Yo, you 730 kid?
Şunu hemen alacağım öncelikle.
What you mad for?
Düşürdüm. Oho, bitti bile abi. Biz daha buradan kurtaramadık. Bitti. Bir de polis yakalar şimdi beni. Şuraya falan atmaya çalışırken bir de polis yakalar. Çok zaman kaybettim. Umarım her seferinde süreç yenileniyordur. 21, 49 oldu. Geçen sefer de 49 olmuştu galiba. Yani kaç saniyede attığının önemi yok. Yeter ki at. Ben seni 49'a tamamlarım gibi bir şey diyor galiba oyun. Hadi ilkini tamamladık. İki tanesi daha kolay. Bir tanesi sıkıntı. Bu kolaylardan mesela. Bunda hiçbir sıkıntı çekmeyiz. 10 saniye kala falan atacağız bunu. Ama o işte o sonuncu. Yarım saniyeyle kaybettim ya az önce. Yarım saniyeyle. Tam bu çemberin içine bırakmak lazım. Az önce galiba çemberin içine bırakamadım. Belki saniyeyle kaybetmemişimdir. Belki çemberden dolayı kaybetmişimdir. Az önce galiba çemberin içine bırakamadım. Gene yorumlarda belirtin. İzleyenler. Çembere bırakabildim mi bırakamadım mı? Ona göre yazın bana.
Excuse me, bad boy.
Tamam, bunu da düzgün bir şekilde teslim edeceğim. Sonuncu abi. Sonuncu çok kritik.
Sonuncu çok kritik. Gene 1 saniyeyle yaptık yaptık yapamadık. Fail zaten. 44 saniye. Demek ki bu o yüzden olmuyor. Sonuncuda tam şeyi vermiyor. Tam saniyeyi vermiyor sonuncuda. Sonuncuda 1 saniye çalıyor bizden. Pardon, kaç saniye? 5 saniye yakın çalıyor. Sonuncuda 5 saniye yakın çalıyor bizden. Güzel aldım. Hızlı aldım. Hızlı aldım 20 saniye. Hızlı aldım 20 saniye. Ama yanlış yoldan girdim değil mi? Diğer taraftan çıkacaktım. Kesin diğer taraftan çıkmam lazımdı. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Yok arkadaşlar ya. Maalesef bugün yapamadım yani. Bugün olmadı. Kusura bakmayın. İlla ki her bölümde 10 tane görev geçeceğiz diye bir şey yok. Bugün de bu görev, yani bu görevin ta ben anasını avradını sizi videosuz bırakmak istemiyorum. Bir sonrakinde artık direkt olarak görevin başlangıcından girerim. Yapmaya çalışırım. Yani 1 saniye ya da 2 saniye zarara giriyorum. Şey yapılabilir. Önce ilk baştakilere giderim. Atıyorum 49 saniye verdiğinde ilk başta en arkadakine giderim. Sonra en öndekini yaparım. Muhtemelen öyle denersem olacaktır. Görevin taktiği o gibi. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bugün böyle failli bir video oldu. Kusura bakmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Eğer 2000 beğeni atarsanız bugün yeni video gelecek, haberiniz olsun. Bay bay.
Shots to your face, let that pistol bang. All these kids I'm moving as they enter out of K. I be dripping hard, you be drowned on my way. I don't need a clout, I be making money plays. Feel like star when I pull up, bitches want that moolah. Got 100 rats and I got a lot of shooters. Aiming at your head.